Başladı mı video? Evet. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Lancelot oynayacağım. <coughs> Şeyle birlikte girdik, Tufan'la birlikte. AP'ye ihtiyacımız var. AP alman gerek kanka. Lancelot'un şu kostümünü denemek istiyordum ne zamandır. Zaten bu hesapta bütün kostümleri açık. Ama şunu denemek istiyorum. Bakalım nasıl oynayacağım. <laughs> Lancelot gerçekten çok iyi bir hero ya. Aynen. Lancelot olarak bu mantıklı olacaktır. Karşı takım da çok güzel. Lunox var, Carry'leri var. Gus var. Gus saf almış. Dikkatli bir şekilde oynamaya çalışacağım. Fanny var. Fanny'nin buff'ını oynayabiliriz. Bu arada Saber'ın böyle bir kostümü mü varmış? <laughs> Daha yeni görüyorum. Neyse bakalım, güzel bir oyun olacak gibi duruyor. <coughs> Lunox'un bu kostümü vay be. Ben bu kostümüyle Lunox'la 500 maç atmıştım. Tabii şimdi bütün kostümleri açık, orası da ayrı bir <laughs> dava ama. Oldlar ya. Star kostümüydü. Star'ını da silmişler. Bu arada gençler, bu hesap yeni hesabım. Yeni telefon aldım geçenlerde. Bu aralar her şeyi yeniliyoruz. <laughs> Yayınlara başlamak için telefonu değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü eski telefonum iPhone 7'ydi. Aşırı kasma yapıyordu. Çok ısınıyordu. Şarjda oynuyordum sürekli. Şarj sıkıntısı vardı. iPhone 11 aldık şimdi. Çok güzel telefon. Gerçekten <laughs> aşık oldum diyebilirim. Bir de en çok beğendiğim noktası harita. Yani şey olarak, kalite olarak yüksek kalitelerde oyun oynayabiliyorsunuz. Haritada mesela ben hiç Kraliyet Tapınağı'nda oynamamıştım.
Welcome to Mobile Legends!
Şu an Kraliyet'te oynuyorum. Orası ayrı bir şey, mutlu ediyor beni.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Çünkü o haritayı diğer haritaları kullanamıyordum şeyde, iPhone 7'deyken.
Smash them! All troops deployed!
Bunda bütün ayarlar yüksekte olsa bile oynatıyor.
Initiate retreat!
Güzel kankam, sen onu ayarla, ben geliyorum, beni bekle.
Well played! Mid lane, careful! Wait for me. Well played!
Şöyle hemen alacağım. Çekti Olaf'ı, güzel.
Kılıcıma kanın çok yakışır.
First blood!
Nice. Nox onu öldürecek ya.
Kılıç en güzel arkadaştır.
Geliyoruz Franco.
Sana ufak bir çizik atacağım.
You have slain an enemy.
Güzel.
An ally has been slain.
Çarpma 10 saniye.
An enemy has been slain.
Çok güzel.
Well played.
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan gibiyim.
You have slain an enemy.
Çok güzel. Ay, beni çekecekti bu arada az daha. Gus'a gideceğim.
Well played.
Alkış lütfen.
Güzel dodge'lar atabilirsem çok mutlu olurum. Bu arada red'i almadım.
Well played.
Bro ne yapıyorsun bro?
Good game.
Odette. Güzel Odette. Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Nice. Mid farmını gidemeyeceğim oraya ama aşağı oynayabilirim.
Odette. Güzel Odette. Sana ufak bir çizik atacağım.
An enemy has been slain.
Minyonlardan sekip onu alacağım.
Kılıç en güzel arkadaştır.
Alamadık, birazcık hafif şey kaldık. Hadi at bıçağını at.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Ultim dönüyor bu arada, onu oynayacağım. Minyonlardan sekerek gidebilirim ona, yaklaşması yeterli.
Odette.
Turtle resurrecting soon.
Neyse. Kule altına zorlamaya gerek yok. Turtle alırım, mavi var.
Request backup.
Alkış lütfen.
Ayakkabıyı çıkalım ya.
Good game.
Yapacak yok.
Sana ufak bir çizik atacağım.
An enemy has been slain. An ally has slain the turtle. Good game.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Killing spree.
Nice.
Good game. An ally has been slain.
Alkış lütfen.
<coughs> Red'e gidebilirim. Burası açıldı artık.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Ben şu ormanı da alayım giderken.
Your team destroyed a turret. Request backup.
Odette.
Our turret has been destroyed.
Güzel Odette.
An enemy has been slain.
Nice.
Thank you.
Çaldı ya. Güzel çaldı. Gördünüz mü nasıl sektim ama ona.
An ally has been slain.
15 saniye.
An ally has been slain.
10 saniye ultime.
Good game.
Durdun onu.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Bro ne yapıyorsun bro?
Good game. Killing spree.
Kanka çaldın ama.
Enemy killing spree. Shut down. Backup. Enemy killing spree.
Red'e gideyim.
Good game.
En güzel arkadaştır.
Well played. An enemy has been slain. Our turret is under attack.
Çarp attım ona.
Sana ufak bir çizik atacağım. Bir infaz.
Shut down.
Hadi köyüne.
Mega kill.
Hani.
Initiate retreat. Well played. Well played.
Bir şey yazıyorsan görmüyorum.
Kılıcımdan korkmalısınız.
Turtle resurrecting soon.
Ne yazıyor acaba?
An ally has been slain. Good game.
Kılıç en güzel
Geleceğim oraya ya.
Good
arkadaş.
Turtle'ı mı alsam?
game.
Çarpım da geldi. Turtle alayım ya. Bu arada şeyi çıkalım.
Well played.
Şunu.
Alkış lütfen.
Shut down. Attack.
1860 vuruyor çarp.
An ally has slain the turtle.
Nice.
Launch attack.
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan.
Hadi köyüne.
Unstoppable. Well played.
Bitmeyen savaş mı alsak? Yok ya, umutsuzluk alalım. Zaten bütün buff'ları alıyoruz. Biraz ani hasar olsun.
Odette. Güzel Odette.
Our turret has been destroyed.
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan gibiyim.
Well played. Well played.
Kılıcımdan korkmalısınız.
Ally has been slain.
Bu arada onlar öldü.
Request backup.
Bakma öyle.
Monster kill.
Gül koklayan bir kaplan gibiyim.
Good game.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Franco'nun ultisi var ya. O sıkıntı bana şu an. Giremem yani, girsem şu an birisini çok rahat teklerim de Franco ultiler beni, o yüzden. Birisinin fedakarlık yapması lazım.
Initiate retreat. Launch attack.
Alkış lütfen.
Sen ciddi misin?
Initiate retreat.
Gölge gücünde bir infaz.
Oğlum çok şey var ya, kaçamayacağım sandım. Ultisi yok herhalde onun.
Ally has been slain.
Yoksa beni hoplatır diye yemin ederim.
Good game.
Sana ufak bir çizik atacağım.
An enemy has been slain.
Bakma öyle.
Good game.
Gül koklayan bir kaplan gibi.
An ally has been slain.
Ama ölmeyin. Ballı keklerim, ölmeyin. Geliyorum arkadaşlar.
Turtle resurrecting soon.
Güzel o.
Onlar öldü bu arada.
Launch
Skill kaçırmazsam GG'ler.
An ally has been slain. Good game. Ally has been slain.
Şöyle. Hadi köyüne.
Godlike.
Hadi.
Good game.
Lan ölmedi mi o? Birisi ölmedi. Sen ciddi olamazsın. Ölümsüzlüğü mü var?
Good game.
Alkış lütfen.
Hay ölümsüzlüğüne tüküreyim. Geliyorum ki öldüreceğim sizi.
Good game. Our turret is under attack.
En güzel arkadaşlar.
Gel hadi gel. Gelirse şey W'm var da.
Good game.
Odette. Güzel Odette.
Buna çarpı atmayacağım. Turtle alacağım.
Well played.
Kılıcımdan korkmalısınız.
Our turret is under attack.
Gölge gücünde.
Legendary! An ally has been slain.
Köyüne. 2200 vuruyor çarp.
Kılıcıma kanın çok yakışır.
An ally has slain the turtle.
Al hadi sen al bunu. Ama vurmadın ki öyle.
Good game.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Legendary! An enemy has been slain.
Ah be. Pasife kalır dedim de olmadı.
Launch attack!
Kılıcımdan korkmalısınız.
You destroyed a turret.
Alır mıyım bunu kule altında?
Our turret is under attack.
Kılıç en güzel arkadaştır.
Legendary!
Lan hayır.
Shut down.
Hayır.
Good game.
<laughs> Sıkıntı yok ya. Umarım videoda bir sıkıntı çıkmaz. Bu arada mikrofona bakacaktım. Ha. Neyse bir kere herkes ölür. O da kule altına çok zorladım. Ta adamı şurada kestim anasını satayım. Şurada. Gösteremiyorum. İkinci kule. Bu kule değil, arkasındaki kulede kestim adamı. Bütün skill'leri kullandığımız için. O yüzden sıkıntı oldu.
Your team destroyed a turret.
Güçlendirmeyi ben alacağım moruk.
I'll take the buff.
Sakın almayın. Bitmeyen savaşı da çıkayım. Bir kanat çıkarım olmadı.
Well played.
Sıkıntı olmaz.
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan gibi.
I'll take the buff. Initiate retreat.
Kılıç en güzel arkadaş. <laughs>
Launch attack. Well played.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Franco'nun ultisi var, girmemem lazım.
Initiate retreat.
Oğlum bu hasar ne?
You have been slain.
Ya sen ciddi misin? Ben neyin hasarını yedim o kadar?
An ally has been slain.
Kılıç.
Enemy double kill.
Abi şaka mı?
Good game. Lord resurrecting soon.
Çok boş öldüm, çok. Devam etseydim en azından. Suikastçı şeyimiz var ya. Oğlum o da ölecek ya. Adamlar lord olacak. Bu arada bizim takım bayağı kötüymüş.
Our turret is under attack.
Ben <laughs> oynadım okey ama.
Our turret is under attack.
Ay buff yok şu an. Buffsız ne yapacağız?
Odette. Güzel Odette. Kılıç en güzel arkadaştır.
Our turret is under attack. Enemy killing spree. An ally has been Our turret has been destroyed.
Oğlum öleceğim ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Ya ama
Good game.
ya bak vallahi söverim ya.
Enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Rampage.
Allah'ım şaka gibi ya. Ya neden bizle değilsin ya? Şu Fanny'yi neden kaldırmıyorsun? Bak öldü yine bak. Kanka ulti atar bak. Benim takımıma gelen adamlar temsili ya.
Well played.
Alırlar baba. Lord'u da alırlar. Buff'larımı da alırlar.
Our turret has been destroyed.
Good game.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Al. Adam aldı anasını satayım.
Well played.
Kılıcımdan korkmalısınız.
Bak o da orada ölecek.
<laughs>
Enemy dominating.
Allah'ım ya Rabbim.
Well played.
Şimdi yazarlar ormancı farkı diye.
Alkış lütfen.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Sana ufak bir çizik atacağım. <laughs> Kılıç en güzel arkadaştır.
Enemy unstoppable.
Senin Allah cezanı versin.
Okay. Our turret is under attack.
Alkış lütfen.
An ally has slain Lord.
Çaldım. Ölsem de olur. Çaldım sonuçta.
Have been slain.
Çık işte çık.
Initiate retreat.
Sen ne arıyorsun orada ya?
Enemy double kill.
Abi bak böyle maçlar veriyorum. Sonra sinirleniyorum ya. Neyse Lord'u çaldım en azından.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Mal gibi oynamayın ya. Asıl benim base'de beklemem gerek. Şu takıma bak kanka. Base'deyim bitir demiş adam. O carry'e bir skill kaçırırsam öldüm. Beni çok rahat keser. Artık.
Kılıcımdan korkmalısınız.
Kanka ne yapıyorsun?
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan gibi.
Request backup.
Gerçekten AFK mı kaldın kanka?
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Aferin kanka. Birlikte girdiğimiz adam da AFK kalacaksa.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Launch attack. Enemy dominating.
Ya şaka gibi ya.
Enemy rampage. Shut down.
Of. Kafa atmaya başladım. Sinirlenmeye başladım yani. Neden AFK'sın ya?
Hep böyle oluyor. Gerçekten hep böyle oluyor. Böyle maçlar veriyorum işte. Birlikte girdiğim adam da AFK kalıyor.
Request backup.
Evet, ölecek o bir nokta, izle.
Kılıcımdan korkmalısınız.
Harikasınız. Hiçbir şey demek istemiyorum cidden.
Our inhibitor turret is under attack.
Alkış lütfen.
Haldos da oyundan ayrıldı. Nasıl tilt oluyorum adlı maç yani gençler.
Sana ufak bir çizik atacağım. Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan.
An enemy has been slain.
Şükür bir işe yaradı.
Launch Our inhibitor turret is under attack.
Kılıcımdan korkmalısınız.
You have inhibitor turret is under attack.
We're behind in turret.
Şu an bir ultim gelene kadar.
Kılıç en güzel
Enemy godlike.
O Fanny'e mavi aldırtmadım ya.
arkadaştır.
Ally has been slain.
Şimdi haline bak adamın.
Kılıcımdan korkmalısınız.
Bunun ultisi var mı acaba? Lunox keser ki beni şu an, çok güçlü.
Kılıç en güzel arkadaştır.
Enemy unstoppable. Our inhibitor turret is under attack.
Ben ne yapayım? Ayakkabıyı satayım mı? Başka bir şey alayım bari.
Lord resurrecting soon.
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan gibiyim.
Our turret has been destroyed.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Canıma bak. Neyse adamın ölümsüzlüğü gitti. Tufan AFK kalacak zamandı zaten kanka. Gerçekten sana da hiçbir şey demiyorum. Şu adamlara karşı maç veriyorum.
Odette. Güzel Odette.
The enemy has slain Lord. Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Şu adamlara maç veriyorum Tufan. Sağ ol yani.
Kılıcımdan korkmalısınız.
AFK kalıyorsun.
Well played.
Bugün hep böyleydi yani benim kaybettiğim maçlar.
Kılıcıma kanın çok yakışır.
Good game. Shut down.
Çok zor ama belki kazanabilirim.
Enemy legendary!
Şu Aldos'un kaç stack oldu acaba?
Good game!
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan gibi.
Initiate retreat!
Franco ne yapıyorsa Q falan atıyor şeye.
Alkış lütfen.
Our base is under attack!
Bizim adama bak ya.
Kılıcıma.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. You have slain an enemy! Our inhibitor turret is under attack.
Gül koklayan bir kaplan gibi.
Our turret has been destroyed.
Gerçekten şaka gibi, nasıl tutacağım bilmiyorum.
Our base is under attack.
Gölge gücünde bir infaz.
Böyle maç kaybedersin. Harikasın kanka. Video çekeceğim diye seni çekiyorum. Sen de oyundan çıkıyorsun.
Defeat.
Ben bir şey demek istemiyorum yani. Bu kadar elimden gelen her şeyi yaptım. Şuna bak, nasıl maç kaybediyorum adlı eser yani. Gerçekten şaka gibisiniz. Ben başka hiçbir şey de demek istemiyorum. Gençler video bu kadardı. Kusura bakmayın tilt oldum ama yani izleyen herkes bana hak vermiştir. Hoşça kalın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bu arada hesabımı gösterecektim. Yeni hesabım bu arkadaşlar. Yani bugün verdiğim maçlar da hep böyleydi. Mesela şu Kagu Cecilion maçı çok boş bir şekilde maç verdim. Bilmiyorum. Sinir bozucu. Hesap bu şekilde. Bütün koflar, legend'lar hepsi açık. Onun dışında pek söyleyeceğim bir şey yok. Rank kasıyorum ama bu aralar solo giriyorum ve düşüyorum. Ekibimiz dağıldı. Neyse sıkıntı yok. Halledeceğim onları da. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.